Psikiyatride ders kitaplarında okutulan bu deneyi daha önce duymuş muydunuz? Yıl 1973. 8 sağlıklı insan deli taklidi yaparak akıl hastanesine başvurdu. Adını deneyi gerçekleştiren Stanford profesörü David Rosenhan'dan alan bu çalışma o dönem ciddi anlamda ses getirmişti. Gelin detaylarına birlikte bakalım. Rosenhan her biri tamamen sağlıklı 8 kişiyi görevlendirdi. Bunların içerisinde bir ev hanımı, bir ressam, bir çocuk doktoru, bir psikiyatrist ve 3 psikolog vardı. Rosenhan deneklerinden tek şey söylemelerini istedi. Sesler duyuyorum. Bu basit cümleyle hepsi farklı hastanelere yatırıldı. Hepsine şizofreni teşhisi kondu, tedaviye başlandı. Yatış sonrası semptom göstermediler, normal davrandılar. Ama doktorlar bunu fark etmedi. Aksine yorumladılar. Günlük hayatlarına devam eden denekler hastane çalışanları tarafından semptom geliştiriyor şeklinde yorumlandı. Sağlıklı insanların günlük tutması bile onlar için rapor nedeniydi. Diğer hastalarla sohbetleri bile paranoya belirtisi olarak yorumlandı. Hiçbiri sağlıklı olarak kabul edilmedi. Kimi 7 gün kaldı, kimi 52 gün. Sadece remisyonda şizofren tanısıyla taburcu edildiler. En ilginç tepkilerse içerideki gerçek hastalardan geldi. Hatta bazı hastalar deneklere sen burada olmamalısın diyerek şüphelendi. Deney psikiyatrik teşhislerin güvenilirliğini tartışmaya açtı. O dönemdeki birçok psikiyatrist Rosenhan'a sert eleştiriler yaptı. Tanıların ne kadar öznellik taşıdığını gözler önüne serdi. Taburcu edilen deneklerin kaldıkları süreç boyunca 2000 küsür ilaçla tedavi edilmeye çalışıldığı belirlendi. Ama hikaye burada bitmedi. Asıl çarpıcı kısım şimdi geliyor. Sonuçlar açıklanınca bazı hastaneler deneyin ciddiyetini sorguladı. Bir hastane Rosenhan'a meydan okudu. Bize sahte hastalarını gönder, biz fark ederiz dediler. Rosenhan teklifi kabul ettiğini söyledi. Süre başladı. 3 ay içinde hastaneye 193 başvuru gerçekleşti. Sürenin sonunda hastane 41 hastanın denek olduğunu tespit etti. Ama gerçek şu ki Rosenhan kimseyi göndermemişti. Yani hastane olmayan sahte hastaları teşhis etmişti. Bu modern psikiyatrinin en çarpıcı derslerinden biri oldu. Rosenhan deneyi bugün hala ders kitaplarında anlatılıyor. Psikolojiye ve zihinsel sağlık sistemine dair birçok şey öğretiyor. Peki sizce bir doktor sizi gerçekten ne kadar anlayabilir?